Arkadaşlar bunlar da kümeslerimiz. E, jumbo ile alakalı çekimimizde gördüğünüz. Burada çift tane şeklinde kuşlar. Bu jumboları böyle çift tanelerde besliyor Hüseyin abi. Evet, burada bakın.
Değiştiriyorum yani şey, yukarıyı değiştiriyorum şimdi.
Evet.
Evet.
Altında ızgara kullanıyorsun abi.
Bu uğur yaptı. Bu abi bunlar olan. Izgara yaptım. Yani o bu bu ızgara sağlık değil. Izgara sağlık. Neden dolayı şey yapıyorsun? Bunda olan kuşların hep ya uğur çıktı ya bir şey oldu yani bu
Evet. Abi buralar senin kümeslerin.
Tabii burada mesela dişilerim var.
Burada sadece dişiler var herhalde.
Yani genelde erkeklerim hepsi eşhanede.
Eş, erkekler eşhane. Çok fazla dişi bulunduruyorsun tabii bu işte.
Tabii dişi yavru büyüyen yavrulardan var. Mesela genelde satılıyor yani, kuş kalmıyor yani. Çıkan kuş yürüyen kuş gidiyor.
Aynen. Arkada burada bekar tünekleri var.
Yani, yani burası tabii ızgara, mutlu ızgaradan da başkası şey değil.
Altı ızgaralı. Karışık yem mi veriyorsun abi bunlara da?
Ben Eskişehir'de es yemini kullanıyorum. En iyi yem de var.
Es yemin e, palet yem mi yoksa?
Buhar şey tane yemi.
Tane yem. Ha, tamam. Palet yemi de vardı ya, o yüzden sor.
Tane, tane yemi de var ama tane yemi bizim eski yemi yemi yetmiş derece buharda geçiriliyor, toz toprak olmuyor.
Hı hı.
Ona da bakarız mesela.
Hı. Peki şey, e, abime söyleyeyim, önemli tavsiyelerin var mı? Yani bu jumbo besleyecek insanlara ne yapmaları lazım? Ne tavsiye edersin jumbo besleyecek insan?
Jumbo kuşun devamlı en azından günde bir kere eline almaları lazım. Çünkü tüylü kuş, iri kuş, kuşun ne olduğu, hastalığı, hasta olduğunu anlayamazsın. Ondan sonra bakımları çok farklı. Yani nasıl diyeyim, yani vitaminini devamlı kapalı bir yerde yani sonuçta.
Hı hı.
Vitaminlerini devamlı vermen gerekiyor. Sonra çok kalabalık olmaması gerekiyor. Bu şu kuşlar burada kalabalık aslında şu anda.
Hı, aslında geniş bir yer ama yine de sen kalabalık diyorsun.
Yani çabuk ha. Yani kuş sayısı buraya göre kalabalık yani.
Hı, narin kuşlar, hassas kuşlar, fizikli.
Çok hassas kuşlar yani. Strese çok çabuk geliyor. Mesela erkek yalnız kaldığı zaman stres yapıyor.
Ha, o kadar.
Ha, yani yanında muhakkak bir dişi olacak yani.
Hı.
Baksana bak, bak orada şey yaptı, burada bak keyif uyuyor artık. Dişisi orada. Şimdi bunlara yavru baktıracağım bu sefer.
Hı. Bu keyif yapıyor. Evet. O bizim efsane takımımız neredeydi?
Onlar eşli değil, bunlar ayrı.
Ha, ayrılar şu anda.
Şimdi erkeğini buraya attım. E, dişi de burada.
Hı hı. O erkeğimiz şu erkek, evet.
Yani dişimiz de burada mesela.
Peki mesela o erkek dişi orada eş olmuyorlar mı?
Yo, ben şimdi siz şey yaptım daha yeri ayrı yani.
Ha tamam, normalde ayırıyorsun.
Ben bunu akşam giderken ayıracağım ben şimdi.
Tamam, anladım. Tamam. Tamam abi. Başka peki burada ne var?
Ya bak burada da var.
Burada da bir kümes var.
Gel. Tamam, tamam gitme. Orası.
Ufak bir kaza atlatıyorduk.
Bak mesela burada bakıcılarım var benim.
Bakıcı ne kullanıyorsun abi?
Alman dediğimiz işte posta dediğimiz genelde şey kullanıyorum.
Bir gösterebilir miyiz?
Edirne ile şey yani kırık kuş kullanıyoruz.
Heh, şunlardan bakıcı kullanıyoruz. Evet, burada da kaç takım bakıcım var abi?
Ee, elli takım bakıcı var aşağı yukarı.
elli takım. Nerede bunlar ya?
Yani kırk sekiz. <laughs> Daha. Mesela buradakiler yavrularım benim.
Bu şimdi burası değişiyor. Burası sadece üretim yeri olacak. Erkek dokuz tane yuvalık olacak buraya.
Anladım.
dokuz takım erkek olacak.
Şunlar ne?
Karşı taraf da bakıcı mesela. Gel. Mesela burada da bakıcı var.
Evet, burada da bakıcılar var. Çift çift yumurtalarını çekiyorsun. Bunlar bakıyorlar.
Yani
Tek mi baktırıyorsun, çift mi baktırıyorsun?
çift baktırıyoruz biz ama e, bir şeyden sonra alıyoruz biz.
Peki abi bunlarda da böyle e, yumurta doluluğu çiftli doluyor mu, büyüyor mu yani? Çiftli almak kolay mı?
Kolay ama işte E vitamini dediğimiz kalsiyumunu, proteini takviye yaparsan ha boş çıkan da oluyor. Her zaman dolu olmuyor, ben sana söyleyeyim yani.
Hı hı.
Gel. Mesela burada da bakıcılarım var. Hoş geldin.
Burası bir daire abi ya.
<laughs> Evet oluyor. Burada da var mesela bakıcılarım.
Maşallah.
Şöyle.
Çok güzel abi.
Bunların temizlemesi kolay oluyor altlarını. Şimdi bunu, bu sistemi değiştiriyorum ben.
Evet.
Biz mesela
Şöyle burada da bakıcılarımız var. Başka bir kümes var mı abi?
bir de burada yavru yerimiz var ya. Üretim yeri burası.
Oy maşallah, bir sürü ürünler. Ha.
Yani hepsini bunları kullanıyoruz, kullanıyoruz.
Mehmet'ten mi alıyorsun bunları?
Evet. Mesela biz böyle oldu mu yavruları ana babanın altından alıyoruz, elimizle büyütüyoruz biz.
Niye?
Böyle daha iyi, şeyde daha sağlıklı büyütüyoruz.
Anne babadan daha iyi bakıyoruz diyorsun.
Yani tabii evet, bak, baktığımız mama işte bu.
Neyle bakıyorsun? Mamayla. Oo.
Bak kullandığımız.
Abi niye normalde kendisi bakınca daha iyi olmaz mı ya?
Daha hiçbir tane bir yavru öldürmedim bu sene. Bir tane daha yavru öldürmedim yani.
Ha.
Özel bakan arkadaşım var mesela bak.
Ha.
Hiç korkma.
Kim, birisi mi bakıyor yoksa sen mi?
Bak, bakıcı arkadaşıma geceleri ben takip yapıyorum.
Ha.
Mesela bak ana babanın altından aldık. Bu, bundan sonra biz bakacağız, büyüteceğiz bunları.
Vallahi çok ilginç geldi bana arkadaşlar. Ya abi biraz yaklaştırır mısın kameraya doğru?
Evet. Şöyle yapalım.
Şöyle.
Ha, bu, bunlara biz bakıyoruz artık.
Peki mesela bunlara taş takviyesi yapıyor musun? Hani yemin içine.
Tabii şeyin içine yapıyoruz tabii.
Heh.
Mesela bak bizim şeylerimiz bu.
Pompayla basıyorsun. Evet.
Pompayla basıyoruz, bir sıkıntı yok. Yani çok sıkıntı abi. Mesela kullandığımız her şeye baksana. Bunların hepsine ihtiyaç oluyor. Vitamini, minerali.
Abi ne yaptın ya?
<laughs> Ama daha hiçbir tane yavru öldürmedim bu sene.
Maşallah. Emeğine sağlık.
Ha, burada hep ye, ye, yedi.
Bilezik takıyor musun? Bana bir bileziklerini göstersene bunları.
Ha, bileziklerim burada işte.
Heh.
Sizin, bizim küreklerden aynı işte. Tamam.
Aynı bilezik. Evet.
Kürenk bilezikleri şeyde öbür tarafta. Bilezik borcumuz var, ödeyeceğiz.
Şu yavrulara bir yakın çekim.
<laughs> Gel bak.
Şunlar biraz böyle hem çakmaklı gibi abi. Bunlar çakmaklı mı? Miski mi?
Tabii bunlar çakmaklı.
Ha, çakmaklıya benziyor. Evet bak.
Mesela onun da jumbosunu yapmaya çalışıyorum ben, uğraşıyorum.
Ha, uğraşıyorsun, emek veriyorsun. Evet.
Mesela iki yüz otuz beş bin bir takım daha yavrusu var. Birkaç gün sonra onları da alacağız mesela. Ana babanın altından gel.
Bakıcının altından dört beş gün sonra alacağız. Bunlar iki yüz otuz beşten yavrusu.
Vallahi abi biz kürenkle bu kadar uğraşmıyoruz ya.
Sa- sarı olacak bunlar.
Sen bunları alacağım diyorsun, şey yapacağım.
Tabi bunlar bir haftaya kalmaz. Buradan ana babanın altına alırız, oraya çekiyoruz. Ondan sonra kendimiz büyütüyoruz.
Kendin büyütüyorsun. İyi, emeğine sağlık. Kolay gelsin. Artık burası profesyonel bir iş olmuş. Hobiden çıkmış, ben sana söyleyeyim.
Tabii canım, ben, benim şurada buradaki yatırım benim bir milyonun üzerinde yatırım var benim burada. bir buçuk milyon belki de daha var.
Oo.
Yani bakan eleman var.
Çok büyük.
İki tane alarm sistemi var. Güvenlik sistemi, kamera sistemi iki tane ayrı.
Oo.
Yani, yani benim aylık on, on liranın üzerinde burada giderim o benim. Elemanıydı, işçisiydi, kirasıydı. Bizde çalındı bak her tarafı buralar hariç diğer şeyler hep demir korku yaptırıyor.
Daha önce yaşadın mı hırsızlık böyle?
Dört sefer çaldı.
Dört sefer çaldılar.
Hı.
Geçmiş olsun.
Yani kamerasından tut her şeyine, iş yerinde burada olduğu için iş yerinde de mesela alarmlar çaldığı zaman her taraftan <laughs> hemen polis dahi geliyor.
Evet.
Yani normal iş yeri gibi yani.
Burada da boş yumurtalar mı var abi?
İşte bakıcının altına <laughs> aldığımız yumurtaları buraya koyuyoruz.
Yumurta. Arkadaşlar bugün Eskişehir'de Hüseyin Kuş abinin mekanındaydık. Sizlere değişik bir hobiyi gösterdik. Jumbo diye geçiyor bu kuşlar. Türkiye'de de çok yaygınlar. Ve bunların da en iyilerini çekmek nasip oldu kanalımızda.
Aynen.
Hüseyin Kuş abimizin çok değerli bir abimiz, Fırıncı Hüseyin olarak geçiyor. Sizlerden de tek bir ricamız var. Bakın biz hafta sonumuzu, günlerimizi ayırıp bu çekimleri yapıyoruz sizlere. Kanalımızı beğenip, abone olup yorum yaparsanız olumlu olumsuz eleştirileriniz bizler için değerli. Biz de kanalımızda yeni videolarla sizlerin karşısında olacağız. Abone olmanızı, like atmanızı, beğenmenizi özellikle sizlerden rica ediyoruz. Sağlıcakla kalın, iyi günler.
İyi günler, iyi akşamlar.